Dedi.
Çaycuma ilçesine bağlı Saltukova beldesinde etkinlikler düzenlendi. Etkinliklere vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.
Çaycuma ilçesine bağlı Saltukova beldesinde belediye tarafından yaz şenliği düzenlendi. Şenliğe belediye başkanı Adil Düzlü, Zonguldaklı şair yazar Metin Köse, davetliler ve halk katıldı. Program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın söylenmesiyle başladı. Ardından yerel sanatçılardan İbrahim Hakkı Alkan ve arkadaşları şarkılarını söyleyerek halkı coşturdu.
Yok musun, sallıyor musun? Adımı duydukça ağlıyor musun? Deli diyorlarmış benim halime, gelmesine geçmesine sayıyor musun?
Gecenin sürprizi ise program akışında olmamasına rağmen altı yaşındaki Ecrin Pınarbaşı adlı kız çocuğunun sahneye gelerek muhteşem dans yapması seyirciler tarafından uzun süre alkışlandı. Saltukova Belediye Başkanı Adil Düzlü düzenledikleri yaz şenliği için şunları söyledi.
İbrahim Hakkı Alkan, Ebru Arabacı, Oğuz Şahin ve diğer e, saz ekibindeki arkadaşlarla birlikte e, bir eğlence düzenledik. Amacımız burada hem eğlence olsun hem dinlence olsun dedik. E, bu sebeple yöremizin e, türküleri, şarkıları eşliğinde halkımızın da yoğun katılımıyla devamında e, yöremizin yine değerli, önemli yazar ve şairi Sayın Metin Köse'den e, şiir dinletisi programı yaptık. E, oldukça güzel bir gece oldu. Bu gecenin özelliği e, tamamen doğal olmasıdır. Hiçbir şekilde protokol kurallarının uygulanmadığı, davetiye veya konuşmaların yapılmadığı bir gecedir bu. E, tamamıyla halkımızın eğlenmesi, halkımıza yönelik olarak onların e, hoşça vakit geçirmesi için düzenlendi. Biz e, ha, e, bu geceye katılan tüm hemşerilerimize, e, bizi burada yalnız bırakmayan değerli sanatçı arkadaşlarımıza, sayın yazarımız Metin Köse başta olmak üzere e, sazlarıyla, sözleriyle eşlik eden yerel sanatçılarımıza hepsine teşekkür ediyorum.
Şair yazar Metin Köse de duygularını şöyle dile getirdi.
Sayın Belediye Başkanımızın da söylediği gibi konuk olarak geldik. Ben on üç yıl önce gelmiştim Saltukova'ya.
E, o zaman da kendisi belediye başkanıydı. O günden beri hep bir daha tekrar yapalım programı diye bir şey aramızda konuşuluyordu. Ama bugüne kısmet oldu. Bu arada e, güzel bir program oldu. Kendisine çok teşekkür ediyorum.